Bu makale Gerçek Hayat Dergisi sponsorluğunda sunuluyor. Ahmet Ulusoy Tarımsal ürünlerde istikrarlı fiyat çok önemli. Önceki yazımız troll etmenin, rekolte tespitinin,

kalite tespitinin kalite tespitinin kalite tespitinin Alte tespitinin, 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 tespitinin, kalite tespitinin kalite tespitinin kalite tespitinin alte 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 tespitinin Ayte tespitinin, ayte tespitinin, ayte tespitinin,

kalite tespitinin kalite tespitinin kalite tespitinin alte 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 tespitinin tespitinin kalite tespitinin kalite tespitinin kalite tespitinin alte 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 tespitinin Kalite tespitinin

kalite tespitinin alte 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 tespitinin